Tekniği öğrettim dün size. Zor transfer. Kağıdı ne yaptık? Ön yüzeyden tutkalladık. Yapıştırdık. Bir gün bekledik. Şu anda soyacağız. Temiz bir suyumuz olacak. Suyla elimizi güzelce şöyle ıslatıyoruz. Parmak uçlarımızı. Sonra biraz kağıdımızı ıslatarak şöyle bakın. Soymaya başlayacağız. Bakın çok rahatlıkla çıkıyor. Gördünüz mü? Kağıdı güzel yapıştırırsanız sıkıntı olmaz.
Şimdi en son 73 mü? Zayıfladım mı? Kaç
Evet, bu şekilde açmaya devam ediyoruz. <clears throat> İyice resmimiz netleşene kadar bu şekilde açacağız. Alttaki kağıt çok ıslandığı zaman çok zorlama yapmayın. Bekleyin birazcık çekmesini. Tekrar
Çok güzel. Şimdi bunu koyacağım.
açmaya başlayın, tamam mı? Çok dikkatli bir şekilde açacaksınız. Netlik önemli. Ne kadar güzel çıkıyor değil mi kızlar?
Evet, çok güzel oldu.
Bir de verniklenecek değil mi hocam?
Tabii tamamlanacak, verniklenecek.
Sanki orijinal gibi.
Kenar kısımlarını biraz tamamlayacağız.
Orijinal gibi duruyor. Ne güzel olmuş ya.
Evet.
Çok şahane oldu ya.
Evet.
Yani burnu camı silersin.
Bunun adı zor transfer diyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.